Elhamdülillah, Elhamdülillah, Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnna Allaha ma'allezîne ittekav vellezîne hum muhsinûn. Kâle Allahu Teâlâ fî kitâbihil kerîm. E'ûzu billahi mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenû in tensurullâhe yansurkum ve yuthabbit akdâmekum. Sadakallâhul azîm. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem: Men kâtele litekûne kelimetullâhi hiyel ulya fehuve fî sebîlillâh. Sadaka Resulullah ve nataka Habibullah. Cenab-ı Hakk'ın bahtiyar kulları, muhterem kardeşlerim, okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Eğer siz Allah'ın dinine yardım ederseniz Allah da size yardım eder ve ayaklarınızı sabit kılar. Okuduğum hadis-i şerifte ise sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Kim Allah'ın dini en üstün olsun diye mücadele ederse o Allah yolundadır. Aziz müminler, İçinde bulunduğumuz Ağustos ayı şanlı tarihimizdeki nice zaferlere şahitlik etmiştir. Her yıl bu ayda bizler tarihimize damga vuran eşsiz zaferleri hatırlarız.
yirmi altı Ağustos bin yetmiş bir tarihinde Anadolu'yu İslam'a açan ve milletimize yurt kılan Malazgirt Meydan Muharebesi'ni düşünürüz. otuz Ağustos zaferiyle sonuçlanan Başkomutanlık Meydan Muharebesi'ni anarız. Kıymetli müminler, tarih boyunca bizleri zaferden zafere koşturan, bizlere sahip olduğumuz o muazzam ruhu kazandıran, dini mübini İslam'a olan bağlılığımızdır. O halde ecdadımızın tarihe altın harflerle yazdığı zaferlerden biz müminlere düşen en önemli vazife, aynı inanç ve teslimiyete sahip olmaktır. Allah'a sarsılmaz bir imanla bağlanmak, salih amel, güzel ahlak, sabır ve sebatla onun yolunda mücadele etmektir. İşte o zaman Allah'ın yardımı daima bizimle beraber olacaktır. Ne vakit dara düşüp mete nasrullah, Allah'ın yardımı ne zaman diye yakarışta bulunsak, Yüce Rabbimizin Elâ inne nasrallahi karib, bilesiniz ki Allah'ın yardımı yakındır müjdesiyle ruhlarımız sekinete erecektir. Değerli müminler, tarih bir milletin hafızasıdır. Sadece mazisi değil, yarınlarının inşasıdır. İbret nazarıyla okunduğunda tarih, milletlere bir pusula gibi yön, yön gösterir, istikamet çizer. Tarihimizdeki zaferler de bizi biz yapan, millet yapan değerlere sahip çıkmayı öğütler bizlere. Huzur ve güven içinde yaşadığımız vatanımızı canımızdan aziz bilmeyi öğretir bizlere. Varlığımızı ve birliğimizi, kardeşliğimizi ve muhabbetimizi koruma bilinci aşılar. Aynı iman, aynı ruh ve aynı mefkureye sahip olduğumuz müddetçe aşamayacağımız hiçbir engelin, kazanamayacağımız hiçbir mücadelenin olmadığını hatırlatır her birimize. Aziz Müslümanlar, geçmişteki zaferlerimizi yad etmek elbette değerlidir. Ecdadımızın hatırasını yaşamak ve gelecek nesillere aktarmak elbette kıymetlidir. Ancak bundan daha da önemli olan tarihimizin bize yüklediği sorumlulukların idrakinde olmaktır. Necip milletimizin, İslam aleminin ve bütün insanlığın iyiliği, huzuru ve barışı için elimizden geleni yapmaktır. Maneviyatımızla birlikte maddi sebepleri de seferber etmektir.
Bilim, ekonomi ve teknoloji gibi alanlarda her türlü üstünlüğü elde etmek için var gücümüzle çalışmaktır. Ancak o zaman Allah'ın adını yeryüzüne hakim kılabilir, hak ve hakikati, iyilik ve adaleti, şefkat ve merhameti dünyanın dört bir köşesine taşıyabiliriz. Şanlı ecdadımızın emanetine hakkıyla o zaman sahip çıkabiliriz. Bu vesileyle Hazreti Adem aleyhisselam'dan günümüze kadar Allah'ın dinini yüceltme uğruna canını feda eden aziz şehitlerimizi ve kahraman gazilerimizi bir kere daha rahmet, minnet ve şükranla yad ediyorum. Dear Muslim brothers and sisters, in the verse I have recited, our Lord Almighty Subhanahu wa Ta'ala states, O believers, if you stand up for Allah, He will help you and make your steps firm. In the hadith I have read, our beloved Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam says, He who fights in order that the word of Allah remains the supreme is considered as fighting in the cause of Allah. Dear Muslim brothers and sisters, what has kept us running from victory to victory throughout the history and what has enabled us to have that glorious spirit is our commitment to the sublime religion of Islam. The most important duty on our part for the victories our ancestors recorded in history in golden letters is to have the same faith and devotion they had. It also entails having unwavering faith in Allah subhanahu wa ta'ala and striving in His cause through good deeds, good morals, patience and perseverance. Then the help of Allah subhanahu wa ta'ala will always be with, with us. Whenever we feel challenged and cry out asking, Mata Nasrullah, when will Allah's help come? Our souls will attain ease with our Lord Almighty subhanahu wa ta'ala good news. Ela inna nasrallahi qareeb. Indeed, Allah's help is always near. I would like to take this opportunity to once again remember with mercy Indebtedness and gratitude our great martyrs and our brave veterans who have sacrificed their lives in the cause of exalting the religion of Allah subhanahu wa ta'ala from the time of the Prophet Adam alayhi salam to the present. ألا إن أحسن الكلام وأبلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام: وإذا قرأ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون إن الدين عند الله الإسلام.